Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ve anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ta'amul ithneyni kâfil selâse. İki kişinin yemeği üç kişiye yeter. Ve ta'amul selâseti kâfil erba. Üç kişinin yemeği dört kişiye yeter. İki kişisiniz, biri gel. Buyurun dediniz. Sofra bereketlenir. Biz bereket kavramına inanıyoruz. Bereket verimlilik demektir. Bereket sağlık, afiyet demektir. Bereket az bir malda Cenab-ı Hakk'ın ikram etmesi demektir. Nice kimseler var. Maaşı az ama evinin geçimi gayet güzel. Nice kimseler var. Maaşı yüksek, onun üç katı beş katı yetmiyor. Çünkü onun israfı var, onun mekruhu var, onun farklı bir takım hususiyetleri var, yetmiyor. Birileri yüksek maaşla geçinemezken, birileri düşük maaşla Ya Rabbi sana şükürler olsun dedikleri için Allah onlara nimetini, şükrünü, lütfunu, ikramını, mağfiretini fazlasıyla veriyor. Ve fi rivayetin li Müslim'in an Cabir'in radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ta'amul vahidi yekfil isneyn. Bir kişinin yemeği iki kişiye yeter. Ve ta'amul isneyn yekfil erba. İki kişinin yemeği dört kişiye yeter. Ve ta'amul erbaati yekfil semaniye. Dört kişilik yemek sekiz kişilik kişiye yeter. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ikram eder. Besmele ile başlanırsa, helal lokma ise, Cenab-ı Hakk'a şükredilirse Cenab-ı Hak ikram eder. Arabistanlı bir zengin Berlin'e gelmişti. Berlin'deki hoca arkadaş onunla ilgilendi. Arapçası gayet iyi olduğu için. Bir hatırasını nakletti. Hastaneye götürdük dedi. Doktor dedi ki dedi, bunun öyle bir hastalığı var ki milyonlarca insandan birinde ancak bu görülür. Cenab-ı Hak dağına göre kar veriyor. Milyonlarca kazanıyor ama parası yetmiyor tedavi için. Çünkü onun hastalığı öyle büyük bir hastalık. Diğeri ya Rabbi şifa ver diyor. Cenab-ı Hak ona şifasını veriyor. Şunu demek istiyoruz. Rabbimize yöneleceğiz. Şifa için, yardım için, ikram için, başarı için Ya Rabbi diyeceğiz. Sebeplere sarıldıktan sonra Rabbim ömrümüze, sağlığımıza, hayatımıza, evladımıza, torunlarımıza, neslimize, çevremize, komşularımıza bereket ihsan edecektir.